Çok kıymetli izleyenlerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. SİHA sırasına Polonya'da girdi. Polonyalı bakandan Bayraktar T B iki paylaşımı geldi. Bayraktar T B iki taktik SİHA'ların Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye'de oynadığı rol tüm dünyada konuşulmaya devam ediyor. Ukrayna, Katar ve Azerbaycan'dan sonra şimdi de Polonya'dan SİHA alımına dair bir sinyal geldi. Polonyalı bakan Bayraktar T B iki paylaşımında bulunarak yakında iyi haberler geliyor, bizi izlemeye devam edin notunu düştü. Türkiye'de üretilen SİHA ve İHA'lar tüm dünyanın ilgisini çekmeye devam ediyor. Bayraktar T B iki taktik SİHA, Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye'deki aktif performansıyla dünya gündeminde konuşulmaya devam ediyor. Ukrayna, Katar ve Azerbaycan'dan sonra şimdi de Polonya'dan İHA alımına dair bir sinyal geldi. Bakan Twitter hesabından yaptığı paylaşımda üzerinde Polonya bayrağı bulunan Bayraktar T B ikiye yer verdi. İyi haberler geliyor paylaşımı yaptı. Polonyalı bakan yakında iyi haberler geliyor, bizi izlemeye devam edin notunu düştü.